Özgüven sahibi olmanın yolu kendini tanımaktan ve hem iyi hem de kötü yönleriyle kendini sevmekten geçiyor. Bu videoda özgüvenini yükseltecek işe yarar ipuçları vereceğiz. Kişisel bakımına mutlaka özen göster. Düzenli duş al. Her gün temiz kıyafetler giy. Bu sayede kendini iyi hissedeceğin için özgüvenin de yüksek olur. Tabii ki marka giyinmekten falan bahsetmiyoruz. İmkanların yettiği kadar eli yüzü düzgün giyinmeye çalışman yeterli. Burada asıl amacımız dış görüntünün iyi olması değil, senin bu konuda endişenin olmaması. Birkaç konuda olumsuz şeyler düşünmen dahi diğer tüm konulara negatif yaklaşmana neden olur. Özgüveni düşük insanlar karamsar ve çekilmezdir. Ama seninki yüksek. O yüzden de pozitif birisin. Üstün yanlarını ve tabii eksikliklerini bilmelisin. Hatta bunları bir kağıda yaz. Hiç kimse tamamıyla mükemmel veya tamamıyla ezik değil. Eğer kendini iyi tanırsan özgüven konusunda sıkıntı yaşamazsın. Kendisiyle barışık olanlar etraflarıyla da barışık olur. Elinden geldiğince kibar biri olmaya çalış. Bu her zaman mümkün olmayabilir ama sen yine de nezaketini bozmamak için diren. Bir şeyi çok mu istiyorsun? Elinden geleni yap. Olmazsa da olmaz. Ama sen elinden geleni yaptın. Bu nedenle de için rahat olacak. Kendine saldırmayacaksın. Bu da özgüveninin zedelenmemesini sağlayacak. Hayatta mutlaka prensiplerin yani kendi kuralların olsun. Bunlara göre yaşamaya çalış. Prensiplerinin dışına çıkmamak, tutarlı biri olmak insana her zaman kendini iyi hissettirir. Tamam, kibar olacaksın dedik ama bu sana istemediğin şeyleri yaptıracakları anlamına gelmiyor. Gereken durumlarda direneceksin ve tabii ki tavrını koyacaksın. Özgüven sahibi olmak kendine güvenmek demek. Bunun için de kendini yetiştirmelisin. Bol bol kitap oku, film izle, gündemi takip et. Ne kadar kültürlü olursan kendini de o kadar iyi hissedersin. Herkesin büyük hedefleri var. Eminim senin de vardır. Bunlara sonra ulaşırsın. Sen şimdilik küçük hedeflerle hazırlık yap. Hedeflerini belirle ve her birine tek tek ulaş. Böylece büyük hedeflere ulaşma yolunda ilerleyeceksin. Hepimizin hayatında sorunlar var. Çözüm yerine soruna odaklanan insanlar hayatı boyunca sorunlarla boğuşur. O yüzden bir problemle karşılaştığında ilk aklına gelen nasıl çözerim olsun. Mutlaka sevmediğin alışkanlıkların vardır. Küçük bir tanesini seç ve değiştir. Bunu yapabildiğini gördüğün zaman tüm alışkanlıklarını değiştirebileceğine dair güvenin gelecek. Kibar ol dedik. Hep olumlu düşün dedik. Bunların hepsi zaten gülümsemeyle kardeş. Ne kadar çok gülümsersen kendinle o kadar barışık olursun. En başta da dediğimiz gibi özgüven demek aslında kendinle iyi ve kötü yönlerinle barışık olmak demek.